Ya ne yaptın?
Ah! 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 Araba patladı. Yüsra kızım yapma. Babayım ben kızım, baba.
Ben bebeğim bebe.
Yaramazlık yapamazsın.
Yaparım.
Başına kötü şeyler gelir.
Bana ne yapacağım?
Ben de seni koruyacağım. Who's Your Daddy? Oynuyoruz, videoyu mutlaka beğenin.
Biraz gelecek.
Evet.
Bir dakika dur.
Aç bakayım.
Hayır.
Neredesin güzel kızım benim? Gel bakayım seni göreyim yavrum bir bakayım. Baba baba baba. Hareket ediyor da.
Ben kötü şeyler yapmıyorum.
Şşt, seni bak. Seni takip edeceğim. Gözüm üzerinde. Öyle bakayım. Bak bak. <laughs> İsa o kadar komiksin ki. Nereye gittin küçük çocuk? Çık oradan. Çık. Yürü odana çabuk.
Adama gidiyorum babacığım.
Bak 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 bak. Köpeğimiz de burada değil mi? Bak peşindeyim. Bak süpürgeyle çekiver. Ah! Ne oldu? Kızım ne yapıyorsun? Bebek başını öyle... Bak sokağa çıkmak yok dedim ama sana, tamam mı? Buraya gelir misin? Hayır, araba çarpacak.
Araba çarpacak. Araba, araba, araba.
Çocuğum. Araba çarpacak. Nereye gittin? Hayır, hayır. Aldım, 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 aldım.
Caba, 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 caba.
Gir içeri. Gel buraya. Vuramadın. Mouse'u tıklaman lazım. Geç bakayım şöyle. Allah'ım! Bu nasıl bir çocuk oldu böyle? Ayağa kalkar mısın canım? Halime bak. Hop dışarı çıkma. Bak. Süpürgem nereye gitti? Süpürgemi düşürdüm senin yüzünden. Süpürgemi bulacağım şimdi. Süpürge neredesin oğlum? Süpürgem gitti. Bana bak. Kapıdan çık.
Süpürgen orada.
Nerede? Bak bak bak. Bak. Şşt. Bana bak. Bana bak. Ne yapıyorsun sen? Kızım nereye gitmeye çalışıyorsun? Bak hele bak. Şunu ver bakayım sen. Bunu böyle kullanamıyorsun bakayım. Ha bir şeyler yapıyor bak. Peşinde gezeceğim senin. Duydun mu?
Hayır, koruyamazsın beni.
Ne olduğunu bilmiyorum. Ayağa kalk bakayım artık yeter. Ayağa kalk. Evladım ayağa kalk ya. Yerde sürüngen gibi oldum senin yüzünden. At şunu ya. Çevir. Bu neymiş? Aç. Gel bakayım buraya sen. Gel. Gel yavrum. Şunun içine sokacağım şimdi seni. Dur bakayım içine bir giriver. <laughs> Kamera açısını değiştir. Ayağa da kalkar mısın abi? Heh, ayağa kalk. Nereye gitti o? Şşş. Ana kayboldu. Nereye gitti? Kızım. Canım kızım nereye gitti? Buralarda mı geziyor acaba? Aha gördüm.
Vay, hayır, hayır, hayır.
<laughs> Dur kırma kırma. Şşt, bak yere yere yapıştırdı babasını ya. Bir dakika bir şey deneyebilir miyim Yusuf'um?
Ya baba dur, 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 dur.
C ile ayağa kalkarım tamam bir dakika.
Ya lütfen dur.
Seni bir çamaşır makinesine koyup çevirmek istiyorum. Gelir misin?
Hayır.
Gel ya, ne olacak, alt tarafı çamaşır makinesine gireceksin. Gir oğlum şuradan. Bak. Oğlum onu almayacaksın. Çocuğu alacaksın. Çocuğu ver bakayım. Çocuğu aldım. Heh. Bak kırıcı. Aa, şşt, bak baban öyle vurulur mu? Seni parça parça yaparım bak. Ne yapıyorsun? Beni de yamulttu kakaya. Ya iki dakika dursana. Nereye gidiyorsun? Yürü bakayım, peşinde takip edeceğim seni. Gel. Bak. <laughs> Hareketler ama yere yapıştı. Sen ne yaptığını zannediyorsun?
<laughs>
Ha!
<laughs> Hayır şimdi öleceksin bak, yapma. Gel buraya ya. Seni şimdi bu tezgaha koyacağım. Tamam mı? Bak vur babana. Bak sinirlerim iyice bozulmaya başladı. Sopa yok mu? Şunu bir dövü vereyim ben. Ha?
Ekran... Oo baba ellerim büyüdü. Ellerim büyüdü.
Gel buraya gel.
Bak bak ellerim büyüdü.
Neredesin? <laughs> Ben buradan görüyorum bak, gel buraya gel.
<laughs>
Oğlum adamın eli uzuyor. Zıplama. Bak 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 bak. Ay, bitiyor iş şu anda. Evet. Aa, yakaladım. Vurma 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 vurma. Sana değişik bir şey yapmak istiyordum ya. Yavrum ayağa kalk, gözünü seveyim ya. Bu kadar yavaş bir hareket. Bak Allah! Allah! Şunu elimden atamıyor muyum? Canım kızım. Nereye gidiyor evladım? Bak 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 bak.
Ya.
Koş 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 koş. Seni...
on yedi saniye. on yedi saniye.
Çabuk kaç çabuk kaç.
Kaç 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 kaç.
Hayır başına bir şey gelmedi ki, ben kazanacağım. <laughs> Buraya gel.
Yo beni yakaladığında alıyor.
Alsana şunu. Almıyor ya. Nereye gitti küçük kızı?
Hayır.
Ben kazandım. Tipimizi değiştirelim ya.
Tipi ne?
Tamam oyunda karakterimiz. Dönönönön, süpürgeyle seni çekeceğim şimdi. Gel buraya. Ben mükemmel bir babayım, tamam mı? Bu ara burayı sen mi devirdin? Yüsra gel bir şey deneyelim kızım. Gel gerçekten. Lan nereye gittin? Bak bak direkt yola atlamış. Direkt yola gel. Hayır. Nerede çocuğum, nerede? Arkadaymış. Gel buraya, ne yapıyorsun? Aa! Bacaklarım kırıldı. Gerçekten vicdansız bir bebeksin bak. Aa, bir daha vurdu.
Bana bana vurdu.
Ben öldüm ki. Öldüm vallahi öldüm ben. Yüsra gel. Ana, oyunu kazandın. <laughs> İki kere araba vurdu bana ya. Rezillik içinde çıkıyor. <laughs> Bir dakika. <laughs> Şuradan değiştiriyorsun bak şuradan.
Sen nereden değiştiriyorsun?
Ben iske... Oba! İşte bu. <laughs> Yüsra tipime bak. Tamam ben böyle oynayacağım. Arkadaşlar üçüncü round başlıyor. Bakalım bebeğime sahip çıkabilecek miyim? İyi bir baba mıyım? Yoksa sorumsuz bir baba mıyım? Videoyu beğenin. Oy! <laughs> İsra tipime bak.
Bana bakma.
Koşamıyorum ki. Çok ağır oldum ben. Bildiğin tavuk oldum. Gel buraya şimdi. Neredesin sen? Şşt, bak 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 vururum seni. Nereye gittin? <laughs> Allah.
Ya ama ya bakmak olmasın.
Tamam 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 bir daha ekrana. Tamam söz veriyorum bakmayacağım.
Bakmak olmasın.
Arkamı döndüm, beşe kadar sayıyorum. beş, dört, üç, iki.
Hayır, hayır ben öyle değil ama ya biraz daha yavaş.
Tamam bakmıyorum tamam. Tamam yeterince on saniye oldu. Şimdi büyük ihtimal dışarı çıktı, kendini araba çarptıracak.
Dışarıda değil.
Tamam dışarıda değil. <laughs> Tipim çok iyi ya. Şişt, bana bak bakayım küçük kızım. Nereye gitti? Oğlum açsana şurayı.
Asla birbirlerimize ekranına bakmak yok.
Ekrana bakmayacağım, söz veriyorum. Fare geçti. <laughs> <laughs> Yüsra. <laughs>
Bana bak asıl sen bana.
Yüsra krize girdim, oynayamıyorum bak.
Bana bak bana. Bana bak bana.
<laughs> Ekranda bakarsam senin tipini şeyini görürüm nerede olduğunu. Bir şeyler yemem lazım ya. Yesene canım şunu.
Ben iskelet.
Çiçek yiyeyim bakayım. Aa, burada bir şey buldum. Ye ye ye. Evet tamam. Neredesin sen? Nereye gittin? Gel buraya. <laughs> Çok tatlıyım.
Bebek odasındayım ben.
Bebek odasında mısın? Yüsra araba çarptırma kendine ya. Vallahi oyunun zevki yok. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Suya ihtiyacım varmış. Ben gidiyorum kendimi beslemeye. Sen de mi uğraşacaksın? Çocuğun peşinde koşacağız diye öyle mi? Ayağa kalk bakayım. Maş tatlılar bak bak bak. Bir babayı bu hale nasıl düşürebilirsin? Açlıktan kırıldım ya. Ne bulursam yiyorum çocuğum. Ye bakayım. Ee ne yiyeceğiz şimdi başka? Seni bak var ya Yüsra, şunun içine atsam çok iyi olur. Şunun içine girip dön.
Bak baba kazandım.
Ya niye bitirdin ya? Ana çim makinesine parçalatmış.
Ben o zaman ben baba alayım babacığım.
<laughs> Sen baba mı olmak istiyorsun?
Baba ol. Vaa!
Ben bu olacağım. Ya bu ne ya?
<laughs>
Evet arkadaşlar ben küçük baba oldum. Allah'ım oyuna bak ya Rabbi. Evet gördün. <laughs> Bu ne kadar çirkin bir çocuk oldu öyle. Tamam sen böyle yapar. Ekranıma bakmak yok. Bak kamera var orada, herkes yoruma yazar. Ben sana söyleyeyim. Ben de bak. Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Bakmak yok dedik. Bakmak yok dedik. Duydun mu? Kendime zarar vereceğim. Kendime zarar vereceğim. Ekrana gözüm bende geziyor bir kere. Ne alakası var ya? Ha, hadi güle güle. <laughs> Tamam yeter zıpladı. O babacık küçük baba ayağa bırakır mısın?
Ben küçük baba sen büyük e, ben ben küçük baba ben küçük baba oldum.
Şimdi bitti bu iş, tamam mı? Şimdi bitti. Heh, hadi bakalım gel. Ben küçük babayım. Heh, şimdi sen göreceksin sen.
Ben de büyük büyük bebek.
Sen şimdi görürsün. Ha, hadi bakalım. Heh, hadi bir daha yerine uğraşacak mısın? Kapat çevir bakayım şunu bir. <laughs> Hadi. Nasıl çalıştıracağım bunu? Arkadaş çalıştırsana. Vallahi çalıştırırsam efsane olur şuna. Oyun direkt biter. Ha geldi. Baba yapma. İşte. <laughs> O zaman gider ben de fırına girerim, tamam mı? Fırına kapat şu kapıyı. Kapattık. Şimdi bunu nereden çalıştıracağız? Fırını bir çalışsa efsane olur. Kapatsana. Arkadaş fırını çalıştır. Bak başımda bekliyor. Sen ocağı mı açıyorsun? Aç bakayım.
Ya ne yaptın?
Ah! Ah! Ah!
Ben bebek oldum.
Arkadaşlar Yüsra kömüre döndü.
Ben bebek olacağım şimdi.
<laughs> Arkadaşlar oyun başlasın. Ben bakmayacağım. Söz verdim. Ben asla bakmayacağım. Tamam. Şimdi direkt zaten üst tarafta olduğu için hemen üste gidiyorum. Doğduğu yer belli. Bebek odası.
Baba bak ben iskeletim.
Neredesin? Nereye gittin? Ana yanlış odaya girdik. Şura mıydı benim kızımın odası? Kendini tuvalete...
Üst katta.
<laughs> Kendini tuvalete dağıtabilirsin. Nereye gittin sen?
Üst kattayım.
Üst katta değilsin. Yüsra gidiyorum.
Ha tamam, bakmayacaktım.
İskelete bak, iskelete bana bak bana.
Özür dilerim. <laughs> Dur geleyim bakayım bir tipine.
Hayır! Ya ya hile.
Tamam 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 hile yaptım, özür dilerim.
Git içeri, içeri git.
Ama bulamadığım için böyle bir gözüm böyle kaçıverdi. Oynadı gözüm, ne yapayım? <laughs> Hadi bakalım. Ha böyle tutuyorsun, ateş ediyorsun, tamam. Oo, ben şuraları keşfedeyim ya. Bebek oldum da buralarda oynarım. Buralarda ne var? Buralarda bak meyve toplayabiliyormuşuz. Ye. Ye bakayım. Oh, ne oldu bana? Ana limonu yiyince kendinden geçti. Buralarda ne varmış? Şuraya doğru ilerleyelim bakalım. Buralarda bir şey var mı? Bu taşın altında bir şey var mıdır acaba? Burada kulübe var. Küçük kızım. Hah. Seni aramaya geliyorum. Seni aramaya geliyorum. Sen merak etme.
Ne?
Seni <laughs> Hadi gittim bak bak bak. Sen şu masadan böyle ne oldu? Ana geçtiği yeri biçiyor şu anda bakayım.
Wow.
Ya in arabadan ya. Arabadan iner misin? Bu masayı böyle bir ittirelim şuradan.
Kendine zarar.
Ya kendime niye zarar veriyorum ben? Şu masayı ittir bakayım şöyle. Ya ne oluyor ya? İn bakayım şuna. Şuradan nasıl çıkacağım? Şuradan çıkabilir miyim bakayım? Geliyorum şimdi. Sen kendine zarar mı veriyorsun? Yok, bu arabayla dışarı çıkamam. Şimdi geliyorum bir tane. Merak etme sen. Bin oğlum arabaya.
Sakın ekranıma bakarsan eğer ki.
Bakmıyorum kızım. Vallahi bakmayacağım. Araba patladı. Kalp masajı yapıyorum kendime. Uyandı tamam. Şu kapıyı aç bakayım ya. Kapı nasıl açılıyor?
Havuza atlıyorum.
Havuza mı atlıyorsun? O zaman büyük ihtimal arka tarafta.
Atladım.
Hayır! Yüsra kızım yapma! Bir tane bebeğim var. Bebek ölüyor. Bu ne biçim bebek? Ben niye seni tutamıyorum? Neredesin? Kızım yapma. Yapma kızım. Tutamıyorum ki. Ölecek galiba. Hayır ölüyor. Tutsana çocuğu.
Zaten iskeletim.
<laughs> Çok çirkin bir bebek olmuşsun sen. Alamıyorum ki seni ben. Al limon vereyim ya, gel yersin. Al şunu. Ne oldu oğlum? Havaya uçtum gel. Allah! Öleceksin şimdi. Hayır ölmüyorsun ki, sen oradayız. Sen güvenlisin şu an, hiçbir sıkıntı yok. Ben bir süre evimiz yanıyor bebeğim. Evde yangın çıktı. Ana enerjim bitmiş, hemen bir şeyler yiyeyim.
Baba havuzun içinde nefes alabiliyor musun?
Havuzun içinde nefes alamıyorsun da sen alıyor gibi zannet. Kaka ya. Alamıyorum ya. Bebeğim neredesin? Bak beni görünce havuza kaçıyor. Ayağa kalk artık ya. Ne oldu? Bu nasıl böyle havuzda? <laughs> Bu nasıl böyle havuzda zıplıyor? Çıldıracağım şimdi. Bebeğim çıkar mısın? elli dokuz saniyen kaldı. Öldü.
Kazandım.
Hayır öldü.
Buradayım baba, öl ölmedi.
Ama oyunda öldüm kızım ya.
Baba zaten iskelettim. İskeletler öldü zaten. İskeletler ölü.
Oyunda öldüm. Çok moralim bozuldu ya. Kızıma sahip çıkamadım. Bebişim öldü.
Baba baksana küçücüğüm şurada.
<laughs> Çok çirkin gerçekten. Arkadaşlar bu Who's Your Daddy oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz iki kişi ayrı bilgisayarlarda oyunların daha çok gelmesi için ne yapalım?
Ben de kanala abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.